Merhaba güzel yurdumun güzel insanları. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her geçen gün zamcıklarla boğulan, yaşamak zorunda kalan, nefes almakta zorlanan halkıma selam olsun. İmamoğlu Van'da esnaf ziyareti gerçekleştirdi. Esnaftan ikinci yumruğu yedi. Bakalım neler olacak. Videomuz geliyor. Isparta Gül Festivali için Melek Mosso'nun sahne almasına izin vermedi. Sebebi de ahlak bozan sanatçı olduğundan dolayı. Yerine de Seda Sayan'ı ikna etmişler. Çok ahlaklı bir kadın olduğu için Seda Sayan tam Isparta'ya yakışır. Yani çorap değiştirir gibi koca değiştiren bir hanımefendi. Geçmişe gitmek istiyorum. Geçmişte çektirmiş olduğu fotoğraflar maşallah barekallah, gözümüz gönlümüz açıldı. <laughs> Tövbe tövbe ya Rabbi, gözlerimi kapatayım da. He, günahtır sonra. <laughs> Ya abi Allah aşkına. Yani sonuçta hakkı var. Kadın flört etmiyor. Flört etmiyor. Konuşuyor. Diyor ki direkt evlenelim. Günaha girmiyor. Bundan dolayı da ahlaklı olmuş oluyor. Yani Melek Mosso'yu ahlaksız yapan ney? Seda Sayan'ı ahlaklı yapan ney? Bu aradaki iki sanatçının arasındaki ahlak kriterini belirleyen Isparta Belediyesi hani bu kriteri nasıl belirlemiş? Yani elindeki o kriter çubuğunu Melek Mosso'ya doğru uzatmış da çubuğun ucunda ahlaksız yazmış da Seda'ya doğru uzattığında nasıl ahlaklı yazmış? Burada da sanki böyle bir çıkar menfaat muhabbeti, A K P'li sanatçı, muhalif sanatçı muhabbetine doğru gidiyoruz. Sanki bir yerlerden birileri düğmeye bastı. Muhalif olan sanatçılara kesinlikle konser yaptırmayın. Acından ölsünler dedi mi acaba? İnsanların aklına direkt böyle şeyler geliyor. Kesinlikle arkadaşlar böyle şeyler düşünmeyin. Yani sonuçta koskoca beş yüz bin Spartalılar. Yani Ispartalı vatandaşlar bu konsere gidip Seda Sayan sahneye çıktığında böyle götlerini sahneye dönüp Seda Sayan'ı böyle dinlemesi gerekir. En uygun olanı budur. Büyük bir protestodur bu. Yaparlar mı zannetmiyorum. Ama yaparlarsa iyi olur. Düşündürücü. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş Van'da İmamoğlu'yla beraber esnaf ziyareti yaptığı sırada bir vatandaş yanına geliyor. Bu provokatör müdür yoksa orada gerçekten H D P'yi destekleyen H D P'li bir kardeşimiz midir bilmiyoruz. Mansur Yavaş'a diyor ki Selahattin Demirtaş'ı istiyoruz.
O da inşallah diyor vatandaşa. İnşallah deyince bu ortalık karıştı. A K P'ler görüyorsunuz görüyorsunuz bunlara vermiş olduğunuz oylar H D P'nin işine yarayacak. Selahattin Demirtaş'ın işine yarayacak. Selahattin Demirtaş daha düne kadar kankanızdı. Hı? Erdoğan koltuğunu sağlamlaştırana kadar, H D P'lilerin oyunu alana kadar kankanızdı. Abdullah Öcalan Sayın Apo'ydu. He? Bebek katili bebek katili derken bir anda lider yaptınız adamı. Ünlü düşünür Sayın Abdullah Öcalan oldu. Daha düne kadar Abdullah Öcalan'ın kardeşi T R T'ye çıktı. Ne oldu yavrum? Erdoğan koltuğunu sağlamlaştırdı. He, şimdi Selahattin Demirtaş'ı cezaevine atma sırası geldi. Siyasi tutsak, suçu yoksa Selahattin Demirtaş her türlü dışarı çıkacak. Bitti. Ahmet de iktidara gelse çıkacak, Mehmet de iktidara gelse çıkacak. Yeter ki ülkede adalet ve hukuk olsun. Yerine gelsin. Suçu varsa zaten cezaevinde kalacak. Neyi sizi rahatsız ediyor anlamıyorum. Madem bu adam suçluydu, çözüm süreci diye bir tarafınızı yırtarken H D P'lilere laf söyletmiyordunuz. Dağdan teröristler iniyordu. Birliklerin önünden, askeriyenin önünden geçiyordu. Askerler hiçbir şey yapmıyordu. Vur, vurmayın talimatı vermiştiniz. Ya bunların hepsini çok çabuk unutuyorsunuz. Aslında unutmuyorsunuz da siz değişik bir milletsiniz, değişik bir ırksınız. Sizi anlamak zor. Tamam mı? Bu bankamatik memurları bunlar. iki yüz elli bin belki üç yüz bin olmuştur bu arada. Yeni bankamatik memurları katılmıştır bunların arasına. Bedava para geliyor. Diyorlar ki Selahattin Demirtaş'a terörist de Selahattin Demirtaş terörist oluyor. Cezaevinde kalsın. Ahmet'e terörist, Ahmet terörist oluyor, cezaevinde kalsın. Ülkeye adalet ve hukuk geldiğinde suçsuz olan herkes cezaevinden çıkar. İster çatla, ister patla. İstersen kıçını yırt. Nokta. Güzel konuştum lan. Maymun çiçeği hastalığı yavaş yavaş kendini göstermeye başladı arkadaşlar. Türkiye'de Sağlık Bakanımız korkacak bir şey yok dese de yarın öbürsü gün bu hastalık artmaya başladığında tabii ki bu hastalığın arttığı yerlere para vereceğiz, para yardımında bulunacağız dediklerinde Türkiye'de bu hastalığın alıp başını gittiğini, her üç kişiden birinin maymun çiçeği hastalığına yakalandığını öğreneceğiz. Demedi demeyin, bir kenara yazın. Yarının öbürsü gün başımıza geldiğinde aynen koronada olduğu gibi dersiniz ki evet abi doğruymuş. Bugün para vermiyorlar, sıkıntı yok. Para verilene kadar rahatsınız. Birleşik Krallık bilmem ne Sağlık Ajansı maymun çiçeği ile ilgili diyor ki Eğer bu hastalığa yakalandıysanız evcil hayvanlarınızdan yirmi bir gün uzak durun. Koronada da aynısı oldu. Millet evcil hayvanını sokağa saldı. Hayvanlar sokaklarda perişan oldu. Bak şimdi de bu tarz açıklamalar yapılıyor. Yarın öbürsü gün bak Bill Gates ne demişti? Efendim biz bu koronayı fazla büyütmüşüz. Öyle büyütülecek bir şey değilmiş. Grip gibiymiş. Biz bu haberi yaptığımızda yorumlara bakıyoruz. E gripten de ölenler var. Tamam işte. Adam diyor ki yani bu grip gibi bir şeymiş. Biz fazla abartmışız. Gripten de ölenler var, bundan da ölenler var. Ama biz bunda fazla abarttık diyor. Olay o. Yani abartılacak bir şey yok. Milleti terörist ilan ediyorsunuz ya. Sizin bir peşinden gittiğiniz doktorlar vatansever, onların peşinden gittiği doktorlar vatan haini. Böyle bir kafanız var ya sizin. Ondan bahsediyor. Biz fazla abartmışız diyor. Bunu söylüyorum. Bunu bile anlamıyorum. Şimdi maymun çiçeği. Yani yarın öbür gün bu da alıp başını gidecek. Bir para vereceklerini açıklasınlar, gör bak. Türkiye'de üç kişiden biri maymun çiçeği hastası olacak. Çıkıp bunu diyecekler. Sonra da para isteyecekler. Yani para gelecek. Biraz kapanma. Bir ay kapanırız. Tabii bir ay kapanırız. Zaten ekonomi kötü. Millet zar zor markete gider, alışveriş yapar. Bir ay sonra tekrardan açılırız. Hastalık geçti deriz. Bir ay bir aydır. Şimdi bu hayvanlar üzerinden bu açıklamanın yapılması kötü. Evcil hayvanlarınızdan uzak durun. Niye bulaşıcı olabilir evcil hayvanlara? Hadi buyur. İnsanlar hayvanını sokağa atıyor. Hayvanlar sokakta ya araba eziyor, kedisidir, köpeğidir, şudur budur. Evde hayvanı hazır mamayla besliyorsun, besliyorsun, besliyorsun. Bu hastalık geliyor. Birine vereceğim, veremiyorsun. Ne yapıyorsun? Sokağa salmak zorundasın. Abi sonuçta bu hayvanlara bakan veterinerler var, şunlar var. Kaç para günlük? Günlük kaç para bu ekonomide? Hey yavrum. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu partisinin düzenlemiş olduğu toplantıda kimsenin hayat tarzına karışılmadığını öne sürüyor. Evet, dikkat ederseniz sürekli A K P'liler bu tarz açıklamalar yapıyorlar. Artık kimsenin hayat tarzına karışılmıyor. Artık kimsenin hayat tarzına karışılmıyor. Demek ki pek inandırıcılığı yok. Kimse inanmıyor. Aynı şeyleri sürekli tekrarlayarak milleti inandırmaya çalışıyorlar. Bunun yanı sıra Erdoğan'a övgü dolu sözler söylüyor. Erdoğan ki sadece A K P'nin genel başkanı değil, sadece Türkiye'nin cumhurbaşkanı değil, o O tüm ülkenin ve tüm insanlığın onarıcısı diyor. Allahu Ekber. <laughs> Ya oldu olacak uzayın lordu de. Valla uzayın lordu. Galaksinin efendisi. Recep Tayyip Erdoğan. He. Az kaldı zaten. Erdoğan'ın sünneti münneti tamam. Bu tarz açıklamalar peş peşe geldi. Yakında başlarlar. Canım kurban olsun senin yoluna. Adı güzel, kendi güzel Erdoğan. Gel şefaat eyle kemter kuluna. Adı güzel, kendi güzel Erdoğan. Dananana. Açlık ve sefaletin kol gezdiği Türkiye'de insanların alım gücü gitgide düştü. Börek yemek bile lüks oldu. Bursa'da Allah razı olsun bir işletmeci on beş metre böreği on dakikada kim yerse üç bin T L para ödülü vereceğiz diyor. on beş metre börek üç bin T L. Bak, durum bu. Tabii insanlar bu yarışmaya katılmış. Kimisi börek bahane, karnımızı doyurmak şahane diyor. Bir kişi on beş metre altmış santim yemiş, yarışmayı kazanmış, üç bin T L'nin sahibi olmuş, gitmiş tuvalete kusmuş. İşte nimet. <laughs> Yani artık nimetin bir değeri bir şeyi de kalmadı. üç bin T L için siz bunu yapar mısınız? üç bin T L için midenize, bağırsaklarınıza bu zulmü yapar mısınız? Türkiye'de yaşıyorsanız yaparsınız. Sonra Erdoğan da çıkar der ki açız, açız, maçız diyorlar. Yok öyle bir şey. Ne açlığı canım? Haklı adam. Bak görüyorsunuz işte dükkanlar. Hem bedava börek yediriyor hem de gel birinci ol üç bin T L verelim diyor. Erdoğan haklı mı? Haklı. Yani Bursa'da kardeşim gidin Bursa'ya bedava börek festivaline katılın. Yiyin karnınızı doyurun. Yarın öbürsü gün başka birisi lahmacun festivali yapar, öbürü hamsi festivali yapar, öbürü pide festivali yapar. Yani ya nankörsüz baba ya. <laughs> Ya üç bin lira için on beş metre börek. Düşünün. A K P Genel Başkan Yardımcısı Efkan Ala, Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan seçimi kaybederse kaçacak, A B D'ye Türgev ve Ensar üzerinden altmış milyon dolar para götürdü açıklamasına, efendim böyle bir şey olabilir mi? Bir ülkenin cumhurbaşkanı kaçacak demek, o ülkeye suikast düzenlemek demektir. İki sivil toplum kuruluşunun birbirleri arasındaki para alışverişin bu konuyla ne alakası var?
İki sivil toplum kuruluşu birbirleri arasında altmış milyon dolar gibi. Bu buzdağının görünen kısmı. Yani Kılıçdaroğlu'nun elindeki belgelerden birkaçı. Daha açıklamadığı. Bunun gibi kaç tane belge var? Belki altmış milyon çerez parası. Belki bunun gibi on, yirmi, otuz tane belge var elinde. Hadi onu da geçtim. Yani Cumhurbaşkanının yurt dışına kaçacak olması, seçimi kaybettiğinde gidecek olmasının suikastla ne alakası var? Zaten seçimi kaybederse eski Cumhurbaşkanı olacak. Eski Cumhurbaşkanı olduğu zaman da bir hükmü kalmıyor. Ne oluyor eski Cumhurbaşkanı olduğu zaman, kaçtığı zaman ne oluyor yani? Bu ülkenin felaketi mi oluyor? Ülke batıyor mu, bitiyor mu? Görüyorsunuz Erdoğan kaçmış. Veya Kılıçdaroğlu olsa Kılıçdaroğlu kaçmış. Veya Ahmet olsa Ahmet kaçmış. Eski sonuçta. Değil mi? Korkmayın ya. Korkmayın. Herkesle düşman oldunuz. Bir yere gidemezsin. Gitmek istese de gidemez. Nereye gidecek? Ya. Dostu kalmadı ki. Araplar bile düşman. Arap, bak Müslüman kardeşim dediği Araplar bile düşman. Kendi kafasına göre ülkemize geliyor diyor. Biz mi çağırdık? Yok. Kendisi gelmek istedi. Hayır diyemedik. Türkiye Diyanet Vakfı Bolu Şubesi'nde bir milyon dokuz yüz kırk bin T L'lik vurgun. Gelir kaynağı cami cemaati olan efendim toplanan paralardan iki bin on yedi iki bin yirmi bir yılları arasında müfettişler bir denetleme yapmışlar. Bir de bakmışlar ki bu biri bir milyon dokuz yüz kırk bin T L'yi cukkalamış. Hemen araştırma yapmışlar. Bir de bakmışlar ki vakıf çalışanı H E paraları götürmüş he. Bilmiyoruz. Dava açmışlar. Adamın maaşına zam, işine son vermişler. Şimdi iki bin on yedi iki bin yirmi bir iki bin on yedi iki bin yirmi bir yılları arasında bu H E almış olduğu bu paralarla dolara altına yatırım yapsa, kripto oynasa muhtemelen bu bir trilyon dokuz yüz kırk bin lirayı üç katına dört katına çıkartmıştır. Mahkeme sonucunda da hani daha mahkeme sonuçlanmadı. Suçlu mu değil mi bilmiyoruz. Belki de masumdur. Birileri üzerine iftira atıyordur. İçeriden başka kişiler parayı cukkalamıştır ama hani bunu gariban görmüşlerdir. Üzerine suç atmış olabilirler. Eğer mahkemede suçlu bulunursa e, bu parayı da mantıklı yerlere harcadıysa kardeşim tamam ne kadar çaldı?
bir trilyon dokuz yüz kırk bin lira. Al baba tak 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 tak. iki trilyon. Ha, yüz bin lira da benden, başımın gözümün sadakası. Al hadi yürü baba. Beni aklıyorsun abi. Ha. Sabıka kaydına suçsuzdur yaz babako. Ha, belki göreve geri iade de edilebilir. Olur mu olur. Siz hala camilere para yardımında bulunmaya devam edin. Ey yavrum ey. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Van'da vatandaşlarla buluştu. Bu sefer Mansur Yavaş da yanındaydı. A K P'lileri çatlatırcasına beraber parkta oturdular, çay içtiler, muhabbet ettiler. Tabii İmamoğlu esnafı ziyaret ediyor. Ziyaret sırasında Vanlı bir kardeşimiz İstanbul'a yolu düşmüş. Sabiha Gökçen'de inmiş. Şimdi orada bir kesik var ama orada Sabiha Gökçen adı geçiyor. Sabiha Gökçen'de inmiş. Sabiha Gökçen'den ya E ona binmiş ya da E on bire binmiş. Kadıköy'e gitmiş, on beş T L para ödemiş. Biz geçen sene geldiğimizde yedi T L ödedik. Bu sene on beş T L ödedik. yüzde yüz zam diyor. İmamoğlu da diyor ki biz yüzde kırk zam yaptık, uyduruyorsun. Orada İ E T T'nin otobüsü yok. Orada İ E T T'nin otobüsü var. <laughs> Tamam, bunu bilmeyebilir. Bunun yanı sıra işte zammın şeyini de bilmeyebilir. Ne derler ona, kaç paraya denk geldiğini. Sonuçta bir sürü hat var İstanbul'da. Hangisini aklında tutacak kardeşim yani? Eyvallah. Tabii vatandaşa uyduruyorsun deyince A K P'lilerin eline düştü. Vatandaş da ben altmış küsur yaşındayım, sen bana nasıl uyduruyorsun der. İmamoğlu özür diliyorum der. Tabii A K P'liler başta troll Melih Gökçek olmak üzere sazı eline alır. Görüyorsunuz Vanlı esnafın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'ndan daha çok bilgisi var. Vanlı esnaf İstanbul'a Belediye Başkanı olsun. Gidiyorsun İstanbul dışında her yeri geziyorsun. İstanbul'da yaptığın zamdan haberin yok falan. Şimdi yüzde kırk zam yapmış ama arada iki zam var. O iki zammı unutmuş. İki zam daha yaptığını. Bunun da bedeli yüzde yüze tekabül ediyor. yedi liraysa on dört lira. Tamam mı? on beş küsür olması lazım İstanbul'da. Sabiha Gökçen'den Kadıköy. Bilmiyorum, bilen arkadaşlar varsa yazsın. Tabi burada uyduruyorsun deyince olmadı. Ya olabilir. İnsandır sonuçta. A K P'lilerin zoruna gitmiş bu. Uyduruyorsun demesi değil zoruna giden bence. Mesela Tayyip gibi yapsaydı, ananı da al git lan deseydi, mesela A K P'liler alkışlardı. A K P'liler bunu sever mesela. Mesela Soma'da olduğu gibi gavurun dölü mü demişti, Ermeni tohumu mu demişti yuhlayan esnafa. Mesela öyle yapsaydı mesela İmamoğlu, gavurun tohumu deseydi mesela, Ermeni bilmem neysi deseydi, A K P'ler alkışlardı. Niye? Çünkü bunların dili bu. Ama İmamoğlu özür diliyor. Özür dilemek de bir erdemdir abi.
Özür dilemek de bir erdemdir. Şimdi şunu bir türlü anlayamıyoruz. Bak bir tane adam Van'ı ziyaret ediyor. Nereye ziyaret etmesinin dinin bir önemi yok. Bir sürü insan başında. O oradan bir şey söylüyor, bu buradan bir şey söylüyor. Ya bir insanın bir sabır şeyi var. Bir yerden sonra patlarsın. İşte gidersin başka bir esnafa, der ki işte İ E T T'ye yüzde yetmiş zam yaptın. Öbürüne gidersin yüzde otuz zam yaptın. Öbürüne gidersin şu kadar zam, bu kadar zam. Ya bir yerde sen de patlarsın. Bu çok normal. Bunu bu kadar abartmamak lazım. Ama A K P'lilerin eline düştü mü aa, bitti. Sazı ellerine aldılar. O tarafa çalıyorlar, bu tarafa çalıyorlar. Uzaylılar dünyayı istila edecek mi? U F O'lar var mı? Son görüldüğü yer Aydın. Televizyonda görmüşsünüzdür. Efendim Aydın'da bir kardeşimiz sabah namazına kalkmış. Namaz önemli. Tabi abdestini almış. Demiş ki daha vakte var, bir hava alayım. Camı açmış, balkona çıkmış. Karşısında U F O. Embele yuvarlak tencere kapağı gibi beyaz ışıklar saçan bir cisim. Hemen kamerayı çıkartmış. Tabi çekmiş, sonra korkmuş. Ora bunlar onları kameraya kaydettiğimi anlarsa gelirler tırığımı çıkartırlar. Hemen kaçmış içeriye, Allah'ın huzuruna durmuş. Ya Rabbi sen affet falan. Sonra dönmüş bakmış U F O yerinde durmuyor. Tabii sosyal medyaya bu video düştü. Sosyal medyada konuşuluyor. Evet işte bunlar saklıyorlardı. Amerika'sı, İngiltere'si, İsrail'i bunlar saklıyor. Uzaylılar geldiler. Eskiden kalma bir video var sosyal medyada. F on altı pilotlarımız anlatıyor ya. İşte gökyüzündeydik. Solumuzda beyaz bir cisim gördük ama radara yakalanmıyor. Sonra sağımıza geçti falan. Ya şunu anlamıyorum. Tamam eyvallah da. Yani geliyor havada öyle duruyor. He, sonra kayboluyor. Acaba ne düşünüyor yani? Ne yapmak istiyor? Arsa mı beğenmiyor? Hayır yani Erdoğan'la konuşacaklar da daha karar veremediler. Aydın'da hani bir yeri beğenelim de Erdoğan'a diyelim reis şurayı bağla bize. Aynı Katarların, Arapların dediği gibi şurayı senden alalım fiyatı ne kadar diye sormak için arsa mı beğeniyorlar? E gelen zaten gelir. Ya devir teknoloji devri. Hala bu devirde bu tarz şeylere inanmak bana mantıklı gelmiyor. Yani. Hatta bir ara bu bulutlara bir insan silüeti tarzında bir şey vermişlerdi ya. Böyle tuhaf bir insan silüeti, gözleri var, yüzü var. Yarın öbürsü gün o da patlar. Onu da görür insanlar. Korkudan ödü tırığına karışır insanların, ölür giderler. Ya artık devir teknoloji devri arkadaşlar. Bu tarz şeylere inanmayın. U F O gördük. U F O'lar, uzaylılar gelecek. He, dünyayı istila edecekler. He. Uzaylıların işi yok. Kıtlığın olduğu ülkeye gelsinler.
Acaba insan eti seviyorlar mı lan? İYİ Parti Nevşehir İl Başkanı Ömer Ay ilginç bir basın açıklaması yapıyor. Basın açıklamasının ardından Meral Akşener istifasını istiyor. Ömer Ay da tepki gösteriyor. Efendim, Nevşehir eski belediye başkanı Hasan Ünver diye biri varmış. Bu Hasan Ünver ve saz arkadaşları sözde Ömer Ay'ın demesine göre yolsuzluk yapmışlar. Bilmiyoruz. Biz Ömer Ay'ın yalancısıyız. Bununla da yetinmemişler. Karılarını değiştirmişler. Eski karıları boşamışlar. Hepsi birden yeni karı almışlar. Hepsi de sekreterleriymiş. Bunun yanı sıra bir belediye başkanından bahsediyor. Bu belediye başkanının Yıldız isimli bir sekreteri varmış. Bu sekreteri belediye başkanı mı yemeğe götürsün yoksa belediye başkanının şoförü mü yemeğe götürsün diye bunlar birbirleriyle dövüşüyorlarmış. Bir türlü karar veremiyorlarmış. Bu yazışmalar da sosyal medyaya düşmüş. Efendim hatta birinden bahsediyor. Beyefendi diyor dördüncü karıyı aldı diyor. Karı koleksiyonu yapıyor diyor. Tabii bu basın açıklamasından sonra Meral Akşener istifasını istiyor. Ömer Bey de diyor ki vallahi istifa edecektim. Arkadaşlar dediler ya dur. Suçun günahın ne kardeş? Yolsuzluk yapanları yediği fışkıları açıkladın. Sonuçta bunda suç yok. Gider biz Meral Hanım'la bir daha konuşuruz. Hani istifa istifa geri çekilir. Sen dur dediler, ben de duruyorum. Bizimkiler gidip konuşacaklar. Bakalım ne karar verilecek. Yani şayet doğruysa, elinde belgeler varsa yolsuzluk yaptıklarına dair gidersin kardeşim. Verirsin savcılığa, mahkemeye, artık prosedür neyse oradan yürürler. Ha, uçkur ya siyaset maalesef ya temiz adam yok, kalmıyor. Giren de bir şekilde bozuluyor. E bizim gibi temiz insanlara da maalesef oralarda koltuk verilmiyor. Yapacak bir şey yok, ne yapalım yani. Bu arada kendimi de güzel övdüm ha. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzu izlemeyen kardeşlerim buradan izleyebilir. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize möhkem bakın. Sıfatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet. İnşallah yarın görüşürüz.